Çok güzel bir yoldan sonra.
Kaç? altmış beş mi? Ya niye verdin? Ya tamam bir. Şuradan geçelim.
Oğlum bak şimdi gerekeni yapacak şimdi bak az kaldı.
Hakikaten.
Bak gerekeni yapacak az kaldı.
Oğlum biz kutsal mekanlardayız, evet.
Burası Zilkale. Muhteşem bir manzaralı yoldan geldik. Zaten o e, çekimi de ayrıyeten paylaşırız.
Almışlar. Almışlar.
Tabii fazla şey yapma burada.
Oğlum burada
<laughs> Burada bak burada buranın kanunları geçerli.
Geldiniz mi?
gel.
Geldik abi.
Abi zaten şu taşların arasındaki sıvıyı görüyor musunuz yani?
Neymiş? Osmanlı dönemindeki Zilkale olup aşağı anlamlara gelmektedir.
beşinci altıncı yüzyıllarda.
Işıldıyor gözüm.
Aşağı anlamına gelmektedir. Kalenin ilk kez Rize Kalesi ile eş zamanlı olarak beş altıncı yüzyıllarda ahşap bir yapıyla inşa edildiği tahmin edilmektedir. Şöyle bir çekim yapalım.
Oo bak kervanların da konaklama noktasıymış Osmanlı döneminde burası.
Bilgi almak için. Evet. Vay be.
Demek kervanlar da.
Abi güzelliğe bak ya.
Allah şimdi anahtarı kaybettim.
Şimdi klişeleşmiş lafı söylüyorum. Burası Transilvanya. Neyin kalesi olsa beğenirdiniz ama.
Bura,
Drakula'nın.
Heh.
Kont Drakula'nın.
burası Bran Kalesi olsa beğenirdiniz ama burası Zilkale.
Heh. Ya.
Şş, ayık açılıyor.
Evet. İşte Zilkale'nin giriş kapısı.
Şulayın.
Şöyle tabelaları da çekelim.
Yalnız şur şuraya bakar mısın?
Evet.
Şuradaki ablanın olduğu yer.
<laughs>
O ne lan? Şey gibi.
Ceylan gibi seke seke giderim.
Prince of Persia gibi atladı lan.
Ha. Burası da sahanlık. Şöyle gene çekelim. Pausa basıp okunabilir. Bilgi almak isteyenler. Şöyle.
Tabii sağ var. Ya çalışmazsa?
Devam ediyoruz yukarı çıkmaya. Fan açtı mı fan?
yüz beş lira.
<laughs>
Haydi.
Evet. Koridor bölümüymüş.
Ahmet terledin mi anne?
Amcalar.
Buyur.
Hı hı.
Ben olurum olmam.
Evet.
Bu ekibi Çanakkale'de gezdirin. Faturanın üçte birini bana gönderin.
Değil mi?
Of be.
Öyle. Amca.
<laughs> Müthiş müthiş ya.
Telefonum bu kadar.
Detayı almayabilir.
Ya Turgay'ın fotoğraf makinesini alsaydım.
Gel gel yukarı gidelim gel. Nikon'la değil mi?
At gibi sallandım.
Ya.
Evet, bu bölümde avlu bölümüymüş. Şöyle. Avlu bölümü.
Hayır yani şey değil sanki. Geçen geçsin.
Bu bölümde ibadethane olarak kullanılıyormuş. Şu şekilde. Buradan yukarı doğru devam edelim. Merdiven çıktıktan sonra böyle bir manzara var. Yıkılmış kemerli kapı.
Şöyle abi.
Devam ediyoruz.
Tata.
Evet.
Ya sen tek başına mı istiyorsun? Allah'ım. Of, bulutlar on numara çıkıyor. Tamam abi. Tamam mı? Tamam.
Burası da araç gereç. Kalede korunma amaçlı olarak iki adet el topu bulunmuştur vesaire. Burayı da çekelim bilgi için.
Nasıl abi?
Devam. Geliyoruz geliyoruz hadi. Bas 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 çabuk çabuk. Yol uzun, daha yapacak çok şey var. Oo.
Nöbetten gelen askerler burada. Bir şey var mı?
Hayda. Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam. Kardeş buyur.
Kardeş zalimler bölüyor burası. <laughs> Ulan her yer yosunlanmış lan burada.
Biraz nemli tabii. Rutubeti var.
Ha. Neden? Yok be. Giderdi abi ya. Afrika ama çok daha başka değil mi? Hava yirmi beş derece ama niye ben öyle hissetmiyorum?
Oo, şuna bak lan. Yok lan bunlar. Bir şey yapmazlar ya. Öf, geçici girdi. Oldu. Yine kal. Of, yukarı bak, minareye bak. Bak. Tam kaldır, iyice kaldır kafanı. Gördün mü? Aşağıda kalkmış oradan ya Allah. Hadi ya. İşte burada çadırı atacağım. Yamagochi. Çay vardır ya. Zilkale'yi geçtikten sonra Çat Köyü var. Orada bir dinlenme tesisi var.
Şey.
Orada birer çay yaptık. Çay içelim dedik. Çok güzel hava, çok serin.
Gel gel.
Yol güzel.
Gel sana triple black göstereyim.
Triple mı gösteriyorsun bize? Triple break nerede?
Kardeşim biliyorsun siyah severiz.
Siyah çok severiz.
Siyah severiz. Bak bunlar yeni cinsi. Bunlarda quick shifter var. Bak koruma demirleri falan her şey mevcut.
Oo.
Bak. Bak koruma demirlerini de takmışlar, görüyor musun? Bak.
<laughs>
Touratech. Şşt, kime diyorum? Gel hele gel. Ha benimkinin yanına gidiyor bak bak.
Şöyle ben hafif bir gezintiyle manzarayı da size göstereyim.
Ya kurban oldum size bak ya.
Şurada bir köprü var. Fırtına Deresi'nin bizzat nasıl olduğunu Görüntüleyeyim. Sallanıyorsun.
Sallanıyoruz yine.
Amcanın ne yaptığı belli değil abi. Kafayı yedi o.